Öncesinde bir tane hoca vardı. Şimdi şeyi bilmiyorlar. Hep modeldi. O
Bana da lisede resim hocalarım derdi ki sen güzel işte cezve yapmasını resim öğretmeni göstermiş. Cezveyi
Ondan sonra zaten burada tadilat yapıldı, bilmem şey yapıldı. Bu sanat sokağımız.
Burası da şey mi? Nöbetçi Kulesi mi? Acaba?
2011-2012 yıllarında da şey açıldı. Çıkabilirsiniz.
Güzel.
Şu tek katlar sonradan yapıldı. Burası sanat sokağı boydan boya olsun diye.
Evet.
Değil mi? Bilemeyeceğim orası. Daha 60'lı yıllarda vardı.
Tamam.
Ama şey olarak cezaevinden şey yapı 2005-2006 yıllarında boşaltıldı. 2011'de burası başlandı. 2012'de falan sanat sokağı olarak açıldı.
Çok güzel. Evet.
Sağ ol. Teşekkürler.
Bir şey değil, ne demek?
Sağ olun.
Yan tarafta gördüğünüz gibi bakın mozaik, kağıt rölyef, cam atölyesi var yukarıda. Yani her kapının arkasında farklı sanat dallarıyla uğraşan kişiler var.
Güzel. İyi, teşekkürler. Kolay gelsin.
Bir şey değil, ne demek? Ayağınıza sağlık.